Galatasaray dünya futbolunun en değerli dördüncü golcüsü olan Victor Osimhen'i nasıl transfer etti? Napoli'de geçen sezon sergilediği performansla dikkatleri üzerine çeken Nijeryalı yıldız, otuz bir golle İtalya Serie A'da ve Avrupa sahnesinde adından sıkça söz ettirdi. Ancak son haftalarda yaşananlar Osimhen'in kariyerinde beklenmedik bir dönüm noktası yarattı. Suudi Arabistan'a gitmesi beklenen Osimhen kendini bir anda İstanbul'da buldu. Victor Osimhen tam bir yıl öncesine dek Napoli'nin gözbebeği olarak gördüğü yıldızlardan biriydi. Bir önceki yıl ligde attığı yirmi altı gol ile Napoli'ye otuz üç yıl sonra şampiyonluk sevincini yaşatmıştı. Son defa bin dokuz yüz doksan yılında Diego Maradona'lı kadrosuyla şampiyon olan Napolililer onu çok seviyordu. Ne olduysa bir sonraki sezon başlangıcında oldu. Şampiyon unvanıyla sezonu açan Napoli, Eylül iki bin yirmi üçte Bologna ile oynanan maçın ardından TikTok hesabında Osimhen'in kaçırdığı penaltıyla dalga geçen bir video paylaştı. Bu video hem futbolcuyu hem de taraftarları şoke etti. Napoli'nin TikTok hesabında paylaşılan videoda pazar günü Bologna ile oynanan maçta Osimhen'in kaçırdığı penaltı görülüyor. Osimhen çok ince ve hızlandırılmış bir şekilde seslendirilerek "Bana penaltı ver lütfen" diye bağırmış gibi gösteriliyor. Osimhen yaşananlardan o kadar rahatsız oldu ki Napoli ile ilgili sosyal medya hesaplarındaki neredeyse tüm fotoğrafları sildi ve kulübü takip etmeyi bıraktı. Bu durum Osimhen'in Napoli'deki geleceği hakkında büyük soru işaretlerine yol açtı. Daha sonra silinen video üzerine yirmi dört yaşındaki Nijeryalı futbolcu Instagram hesabından Napoli formasıyla görüldüğü paylaşımlarını sildi. Sonrasında sahada da gerilim tırmanmaya başladı. Osimhen, o dönemki teknik direktör Rudi Garcia ile yaşadığı anlaşmazlıklarla gündeme geldi. Maç sırasında Garcia'ya sert bir şekilde tepki gösterdiği anlar Napoli'de suların durulmadığının bir göstergesiydi. Bu olaylar Osimhen'in takımdan ayrılma ihtimalini daha da güçlendirdi. Osimhen'in kriz dolu günlerinde Avrupa'nın dev kulüpleri harekete geçti. Arsenal ve Chelsea, Nijeryalı golcüyü kadrolarına katmak için yoğun bir çaba gösterdi. Hatta Suudi Arabistan'dan astronomik teklifler geldi. Osimhen'in Al Ahli'nin yıllık kırk milyon euroluk teklifini kabul etmek üzere olduğu söyleniyordu. Ne var ki Napoli, Körfez Kulübü'nün seksen beş milyon euroluk bonservis teklifini kabul etmedi. Sonuç olarak yıldız golcü beş milyon euroluk bir bonservis farkı nedeniyle bu inanılmaz fırsatı kaçırmış oldu. Son olarak Napoli'ye gelen Lukaku yerine Chelsea'ye gideceği konuşuldu. Ne var ki bu defada Osimhen İngiliz kulübünün maaş teklifini kabul etmedi. Son iki yılda transfere iki milyar sterlin harcayan Maviler, Osimhen'e yıllık maaş olarak dört milyon euro teklif etmişti. Yani Al Ahli'nin teklifinin yüzde onunu. Transfer süresi hızla biterken Avrupa futbol piyasasının gözü Osimhen'e çevrilmişti. Sürpriz transferi kim gerçekleştirecekti? Kariyerinde yeni bir sayfa açmak isteyen Osimhen, Galatasaray'a yeşil ışık yaktı. Yıldız futbolcuyu bir yıllığına kiralayan Galatasaray'ın on milyon euronun üzerinde maaş ödeyeceği tahmin ediliyor.
Bu, Süper Lig tarihinde bir futbolcuya ödenecek en yüksek ücretlerden biri. Osimhen, Napoli'deki krizli günlerin ardından Galatasaray'da yeniden kendini bulmayı hedefliyor. Galatasaray'da tarihe geçecek bir performans sergilemek isteyen Osimhen'in önünde iki rakip var: Batshuayi ve Icardi. Osimhen bu sene sarı kırmızı formayla kaç gol atar? Ne dersiniz? Daha fazla futbol hikayesi için kanalımıza abone olun, en son haberleri alın. Düşüncelerinizi ve yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın, takipte kalın.